Sevgili Sungurlulular, değerli hemşerilerim, aziz dostlarım, ben Abdülkadir. Sungurlu'da doğan, sizin kardeşiniz Abdülkadir. İnşaatlarda pencere kenarlarına macun çeken, otobüs şoförlüğünden ticarete uzanan, ekmeğini kazanma yolculuğunda emeğiyle yürümüş Abdülkadir. Yedi yıl önce sizin verdiğiniz yetkiyle siyasette doğup büyüdüğü ilçesine hizmet etme şerefine nail olmuş bir insan olan Abdülkadir. Hepinizi uzun yıllar aşan siyasi ve ticari hayatımda duyduğunuz güvene ve verdiğiniz sorumluluğa hiç halel getirmemiş olmanın huzuru, mutluluğu ve gururuyla selamlıyorum. Bütün unvanları bir kenara bırakıp, önce insan olarak ve hep insan kalarak bu kutsal hizmet yolculuğunda bugünlere dimdik gelmiş olmak benim taşıdığım en büyük şereftir. Sungurlu'nun bağrında doğup sokaklarında büyüyen ben, sizden biri olduğumu da, koltuk ve makamların geçici olduğunu da, bana verdiğiniz sorumluluğun değerini de, benden beklentilerinizi de hiç unutmadım. Bugün bu kadar huzurluysa içim ve alnım bu kadar ak, başımda bu kadar dikse sebebi budur. Göğsümde taşıdığım en asil rozette şehrimin ve vatanımın hiçbir köşesinde başımı öne eğdirecek bir yanlışa imza atmamış olmaktır. Siz bana aşık olduğum Sungurlu'ma hizmet etme görevi bahşettiniz. Ben bu kutsal görevi aldığım günden beri yılmadan, yıkılmadan, canımı dişime takarak çalıştım. Attığım her adımı sizlere duyduğum sorumluluk, ilçeme ve vatanıma olan sevdamla attım. Gücümü hep sizden aldım. Gücümü hep sevgiden aldım. Gücümü hep her şeyimizi borçlu olduğumuz Cumhuriyet ve Atatürk'ten aldım. Hayati önem taşıyan sağlık problemleriyle karşı karşıya kaldım. Her şeyi göze alarak girmiş olduğum ameliyatlardan önce en yakınlarıma bu şehre sahip çıkmaları talimatını verdim. Ve her seferinde de çok şükür sizlerin dualarıyla yeniden görevimin başına döndüm. Vefayı da gördüm, vefasızlığı da gördüm. Hep içime attım. Altından kalkamayacağım yük vermeye Allah'a hep hamd ettim. Değerli dostlarım, geldiğimiz bu noktada ben yine Abdülkadir'im. Dün nasılsam bugün de öyleyim. Hala sizin bildiğiniz, tanıdığınız ve güvendiğiniz o insanım. Ve yarın da sizin bildiğiniz o insan olarak kalacağım.
Sizden ve taşıdığım değerlerden hiç vazgeçmeden, aynı azim ve kararlılıkla size ve Sungurlu'muza hizmete devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor, herkese sağlıklı yıllar diliyorum. Selam ve dua ile.